E bu mürciye. Bak ayrılırlarsa yetmiş fırka var. yetmiş iki var. Bir tane ehl-i sünneti. Geri kaldı yetmiş iki çıkacak. Hepsi çıktı. Hariciler. Bütün Müslümanlara kafir diyor. Hazreti Ali'ye bile kafir demiş. Şimdiki IŞİD'in gerisi işte. Bunların hangisini tutsan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin itikadından bir noktada mutlaka ayrılmış. Önce din, senin kanın, etin, her şeyin, canın dindir, din. Önce din. Din nedir? Eşittir ehl-i sünnet. Ehl-i sünnet mezhepçilik değildir. Ehl-i sünnet İslam'ın ta kendisidir. Öbürleri ayrıldı. Mutezile'nin adı ne? Ayrılan demek. Şia ne demek? Taraftar, holigan yani. Ehl-i sünnet ne demek? Sünnetin sahipleri demek. Müşebbihe ne demek? Allah'ı cisimlere benzetenler. Yani öyle yanlış yanlış mezhepler ama hepsinin isminin altında zaten batıllığının manası yatıyor. Yani isim müsemmaya tıpatıp uygun. Ehl-i sünnet vel cemaat. Sünnet de Kur'an'da hadiste var. Cemaat de Kur'an'da hadiste var. Öyleyse a'tasimu bihablâ cemi'an ve lâ teferraku. Allah'ın ipine sarılın. Okuyup okuyup durdular o gün. Yahu cemi'an diyor, birlikte. Zaten cemaat. Sahabenin tümü aynı itikattaydı. Kader yok diyen sahabeden biri mi var ya? Alın yazısı yok diyen bir sahabi bul bana bakayım ya. Bir rivayet bul. Eski kitapların hiçbirinde bulamaz. Onun için biz şu dini imanı muhafaza ederek ölsek daha bir şey istemeyelim. Allah'ımızdan tek duamız, talebimiz bu olsun. Ya Rabbi bizi ehl-i sünnet vel cemaattan kıl kadar ayırma, karış ayırma ya Rabbi. Çünkü femen şezze şezze finnâr. Cemaatin itikadından ayrılan ateşe seçildi.